Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı cumalar. Ee, bugün boykotumuzun beşinci günü, aslında bu haftanın beşinci günü. Ee, ben geçen hafta da üç gün boykot yapmıştım. Ee, bildiğiniz gibi e, Argün İnşaatı boykota devam ediyorum. Ee, parasını ödediğim halde parasını ofiste ödeme salaklığını yaptı, yaptığım için tapumu alamadım. Benimle beraber iki bin on dokuzda alanlardan hiç kimse ekstra bir ücret talep edilmeden tapuları verilmiş. Ee, arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum, bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi e, ben yaklaşık iki haftadır burada boykot ediyorum e, bu Argün İnşaatı. Fakat e, Düzce Belediye Başkanı, yani şöyle düşünün, bir belediye başkanı bu Anıt Park'ta, Düzce'nin göbeğinde ne oluyor, bu adam ne yapıyor diye e, herhangi bir sormuyor, gelip geçerken buradan uğramıyor. Hiç dikkatini çekmiyor mesela başkanın. Bu ben de başkana da ulaşamıyorum tabii ki bu arada. Arıyorum, gidiyorum, yok. Ee, merak ettim. Sonra e, aklıma geldi, bir araştırdım. İnternetten falan bir baktım. Ee, bayağı bu Argün Bey'le, şeyle, e, Cihat Bey'le e, yakın temastalar, e, sıkı görüşüyorlar, öyle gözüküyor. E, herhalde o yüzdendir diye düşünüyorum. Çok fazla kale almıyor, oralı olmuyor. E, ve ben de zaten e, Düzce Belediye Başkanı'na ulaşamıyorum. E, dün sekreterini aradım, en son sekreterine ulaştım. Dedim ki ya bu belediye başkanı dedim öldü mü kaldı mı ya, bu Düzce'de boykot eden birisi var. Anıt Park'ta, Düzce'nin göbeğinde. Bu insan bundan haberi yok mu? Aramaz, sormaz. Hayırdır sen bunu niye yapıyorsun burada? Ne oldu, bir şey mi var? Ben de bu Düzce'nin vatandaşı değil miyim? Ben de onun belediye başkanlığı yaptığı ilde oturan birisi değil miyim? Neden böyle vurdum duymaz bir şekilde davranıyor? O zaman dedim ben pankart yapabiliyorum, becerebiliyorum. Belediye başkanı için de dedim bir pankart yapalım ona ulaşamadığımız için diye böyle söyledim. Yok beyefendi olur mu dedi. Telefon numaramı aldı ama hala dönüş yok. Böyle bir bilgi vereyim dedim arkadaşlar. Hayırlı cumalar tekrar.